Bismillahirrahmanirrahim. İHH Hollanda olarak Ramazan program kapsamında Sri Lanka'dayız. Sri Lanka'da Ramazan program kapsamında Kinniya, Mudur, Topur, Pulmote bu köylerinde inşallah dağıtımlarımızı gerçekleştireceğiz bu bölgelerinde. Burada gördüğünüz gibi burada paketleme işlemlerimiz yapılmakta. Bir paketin içerisinde 5 kilo un, 1 kilo mercimek, 1 kilo nohut, 2 kilogram şeker, 1 kilo tuz, 1 kilo makarna, 200 gram çay, 2 litre yağ, 10 kilo pirinç paket olarak bu gıda paketlerimizi oluşturduk. Rabbim vermiş olduğunuz destekler için razı olsun. Rabbim hayırlarınızı kabul eylesin. İnşallah ihtiyaç sahiplerimize ulaştırmaya devam ediyoruz. Sri Lanka'dan hepinize selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.